Eskişehir Net'ten herkese iyi akşamlar. on dokuz Mayıs günlerden Perşembe. Haber sekiz ile karşınızdayız. İlk haberimizle başlıyoruz. Eskişehir'de on beş yaşındaki bir çocuk pompalı tüfekle annesini vurarak öldürürken üç komşusunu da yaraladı. Olay Tepebaşı ilçesi Fevzi Çakmak Mahallesi Ertuğrul Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre babasıyla birlikte Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesinde yaşayan İ A annesinin yanına geldi. Anne oğul arasında bilinmeyen bir sebeple tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine İ A yanında getirdiği pompalı tüfekle annesi Serap Bor'a ateş etti. O esnada evde bulunan ve olaya tepki gösteren komşulara da ateş eden İ A, evin kapısının önündeki arabaya binerek hızla kaçtı. Çevredeki diğer komşular tarafından yapılan ihbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekipleri vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan anne Serap Bor'un hayatını kaybettiğini tespit etti. Tedavi altına alınan yaralılardan altmış bir yaşındaki Döndü Ç'nin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Polisin yakalanması için çalışma başlattığı İ A'nın annesiyle babasının yaklaşık bir yıl önce ayrıldığı öğrenildi. Yaşanan olayı duyarak evin önüne gelen Serap Bor'un yakınları ise fenalık geçirdi. Serap Bor'un küçük yaşta bir çocuğunun da olduğu öğrenildi. Eskişehir'de on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı yediden yetmişe herkes tarafından coşkuyla kutlandı. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda Eskişehir Valiliği önündeki Atatürk Anıtı'na çelenk sunma merasimi düzenlendi. Birçok gençlik ve spor kulübü üyesinin de bayraklarla katıldığı etkinlikte Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, AK Parti Milletvekili Harun Karacan, C H P Milletvekili Jale Nur Süllü, M H P Milletvekili Metin Nurullah Sazak, İl Milli Eğitim Müdürü Pervin Töre, Gençlik ve Spor İl Müdürü Ali Osman Tatlısu da yer aldı. Öte yandan her sene büyük coşkuyla kutlanılan on dokuz Mayıs'ın yıl dönümünde Eskişehirler balkon ve pencerelerini Türk bayraklarıyla donatmayı da ihmal etmedi. Apartmanlarda oluşan bayrak manzaraları görenlerin bayram ruhunu hissetmesine neden oldu. Ihlamurkent'teki akaryakıt istasyonu yakında ihale edilecek. Gözler ise yetkiyi alan Başkan Kazım Kurt'a çevrilmiş durumda. Odunpazarı Belediye Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Murat Özcan, haftalıkta Sedef Medya Grup Başkanı Cihan Yıldırım'ın konuğu oldu. Özcan'a yakında ihale edilecek olan Ihlamurkent'teki akaryakıt istasyonu da soruldu. Özcan, ben üzerime düşeni yaptım. Bundan sonra üzerine düşeni yapacak olanlar Odunpazarı Belediye Başkanı Sayın Kazım Kurt ve Eskişehirspor bugünkü yönetimidir. O günkü rakamlarla çok ciddi Eskişehirspor'umuza katkı olabilecek şekilde ihalesi yapılmıştır.
Ben de şu talepte bulundum. Şimdi yeniden ihale yapma hakkı doğdu belediyeye. Biz de bu ihale yapma konusundaki yetkimizi oy birliğiyle Sayın Kazım Kurt'a verdik. Eskişehirspor'umuzun ekonomik olarak çok zorda olduğu bir dönemde can suyu verebileceğimiz bir operasyonu, bir hareketi Kazım Bey'den bekliyoruz dedik. Eskişehirspor yönetiminden de bunun takipçisi olmasını istedik. Yaparlar teşekkür edeceğimizi, yapmazsalar da kusura bakmasınlar, dün nasıl yapılıyordu da bugün niye yapılmıyor konusunda konuşacağımızı söyledik ifadelerini kullandı. Çeşitli suçlardan haklarında arama kararı bulunan yüz elli bir şüpheli ekipler tarafından düzenlenen operasyonlarda yakalandı. Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekiplerinin aranan şüpheli ve hükümlülerin yakalanmasına yönelik sürdürdüğü çalışmalar çerçevesinde yirmi altı Nisan on sekiz Mayıs tarihlerinde operasyonlar düzenlendi. Operasyonlarda dolandırıcılık, hırsızlık, kasten öldürme, gasp, yaralama, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma gibi suçlardan aranan yüz elli bir şüpheli yakalandı. Gözaltına alınan şüphelilerden kırk dokuzu emniyetteki işlemlerinin ardından mahkemelerce tutuklanarak cezaevine gönderildi. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla uygulanan resmi tatili fırsat bilen gençler soluğu Odunpazarı bölgesinde aldı. Eskişehir'in en önemli turizm alanlarından biri olarak bilinen ve tarihi evleriyle meşhur Odunpazarı bölgesinde on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı coşkuyla kutlandı. Resmi tatil olması nedeniyle birçok okul grubunun akınına uğrayan bölgede gençler bayramın tadını çıkardı. Eski mimari yapıların bulunduğu, farklı müzelerin yer aldığı ve çeşitli hediyelik eşyaların satıldığı tarihi sokaklarda tatilin keyfini çıkarmak isteyen gençler fotoğraf çekilip hediyelik eşya alışverişi yaptı. Öte yandan kentte soğuk ve rüzgarlı havanın etkili olmasının bayram coşkusunun yaşanmasına engel olmadığı görüldü. Ramazan bayramının ardından yoğunluğun azaldığı Eskişehir Otogarı'nda ulaşım firmaları hareketliliğin başlaması için yaz tatilini bekliyor. Türkiye'nin öğrenci şehri olarak bilinen ve üç üniversitesiyle elli binden fazla öğrenciyi ağırlayan Eskişehir'de şehirler arası otobüs terminali Ramazan bayramı tatilinin ardından sessizliğe büründü. Farklı şehirlerden gelen otobüslerdeki koltuk doluluk oranlarının yarı yarıya düşmesiyle birlikte terminal içerisinde bulunan kafeteryalar, lokantalar ve yolcu bankları boş kaldı. Terminalde hizmet veren ulaşım firmalarının satış yetkilileri Ramazan bayramının ardından azalan yoğunluğun üniversitelerin yaz tatiline girmesiyle birlikte artmasını beklediklerini kaydetti. Haber sekizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.